Arkadaşlar, ben Dora ve bugün StarCraft iki Campaign serimize başlıyoruz. StarCraft ikinin hikayesini oynayacağız. Ee, ücretsiz versiyonunu kullanıyorum şu an oyunu, yani on dört günlük denemesini kullanıyor olacağım. Yeni campaign diyelim. Ee, sadece StarCraft konusunda çok ustaysanız zor seçin diyor. Normal diyelim. StarCraft biri oynadım ama çok oldu. Şöyle ki e, Warcraft üç ve Warhammer serisi istiyordum bildiğiniz üzere ama önce şunu şey yapalım.
They say a man never really knows himself until his freedom's been taken away.
Bir adamın özgürlüğü alınana kadar. Öncesini duyamadım, kendim konuşuyordum. Özür dilerim.
I wonder, how well do you know yourself?
Kendini ne kadar iyi tanıdığını merak ediyorum. Bu ne?
Prisoner, step forward onto the platform.
Tutsak öne çık. Pro içen tutsak. Bu zincirli hem de. Bu biz miyiz acaba? Sırtımızda hoş bir dövme var. Bayağı kaslıyız. Blizzard Entertainment sunar. Heh.
Convict six two six.
Tutsak altı iki altı.
Pirate. Traitor.
Hain diyorlar bize.
You go free. But, as you'll soon learn, even freedom has a price.
Yakında özgür olacaksın ama yakında özgürlüğün bile bir bedeli olduğunu öğreneceksin dedi. Ne yapıyorlar bize şu an? Şu an bize zırh giydiriyorlar. Zorla asker mi olacağız? Tutsaktık. H, A ne yazıyor acaba elimizde? Dövmeyi merak ettim. Hep zırhlı kalırsak göremeyeceğiz bundan böyle. Iron Man mi oluyoruz şimdi?
Hani ben
Combat suit sealed and locked.
ee, kıyafet oturtuldu. Hani ben bu tiplere hep paralı asker falan sanıyordum.
You carry your prison with you.
Yani özel ordu askeri falan sanıyordum.
The helm will be your new cell.
Mahkum olması ilginç. Şimdi yeni kendin olacaksın.
Make no mistake.
Hata yapma.
War is coming.
Savaş geliyor.
With all its glory
Tüm şanıyla. Zeratul.
and all its horror.
Ve tüm korkusu Tychus.
Mister Findlay,
Tychus'muşuz biz.
your freedom awaits.
Aman tanrım, bu saate kadar tanımıyorum. Biz Tychus. Wow, Tychus.
It's about time.
Yalnız o kaskın içinde sigara içmek çok mantıklı olmayabilir Tychus. Vay, Tychus'u tanıyamadım. Çok utanıyorum şu anda. Bir de o kadar Heroes of the Storm videosu falan yapıyorum. Vay canına. StarCraft ikiyi o kadar bilmiyorum şu an, anlayabileceğiniz üzere. Özgürlüğün Kanatları, yani ilk normal Terran campaign'ini oynuyor olacağız. Devam ederseniz sonraki paketlere doğru geçiş yaparız. Marsara. Sınır dünyası, e, Dominion bölgesi. Köprülü sektör. <laughs> iki bin beş yüz ikide tekrar kolonileştirildi. Ben bir ara bir şeyden bahsediyordum. Ha, Warhammer oynayamıyorum çünkü bilgisayarımın sistem özellikleri yetmedi. F P S düşüyor. Warcraft üç ise e, çok eski olduğu için sıkıntı çıkarıyor.
And in other Emperor Martin Max held a press conference commemorating the end of the so-called Brood War some four years ago.
O yüzden StarCraft oynuyoruz arkadaşlar ama bence güzel olacak gibi görünüyor.
Our own Kate Lockwell was on the scene.
Emperor, the threat of a new Zerg invasion is still very real. But instead of expanding our fleets, you've squandered trillions on hunting down has-been rebels like Jim Raynor.
Jim Raynor.
Jim Raynor represents a clear and present threat to this Dominion.
Jim Raynor bu bölge için büyük bir tehdittir diyor.
He is an unscrupulous, lawless revolutionary bent on spreading fear and dissension across the sector. Even the United Abandoned miscreants have instigated open rebellion across the seven worlds.
Galiba bu Jim Raynor.
This criminal will be brought to justice very soon.
Bu suçlu mutlaka adalete teslim edilecektir çok yakında.
It ain't over till it's over, you son of a bitch.
Bu iş bitene kadar bitmiş sayılmaz, dedi Raynor.
Adjutant, are my troops ready yet?
Askerlerim hazır mı?
Your forces are prepared and awaiting your orders, Commander.
Askerleriniz hazır ve emirlerinizi bekliyor efendim.
Uploading tactical data now.
Good. About time we kick this revolution into overdrive.
Ee, biz isyancıyız arkadaşlar, anlaşıldığı kadarıyla bu isyanı artık hareketlendirmenin vakti geldi dedi Raynor.
Backwater Station is the center of Dominion logistics on Mar Destroying Dominion authority here will cripple Emperor Mengsk's operations throughout the planet.
Şurada bir Marine görüyoruz. Tamam, amacımız e, Dominion bölgesini yok etmek. Tamam, normalde oynuyoruz. Gidelim.
Adjutant, what do you got for me?
Dominion forces have set up a logistics headquarters on a town of Backwater Station.
Benim için neyin var?
This has become the hub for all operations on Mar Sara. The Dominion recently pulled troops out of the city and they are now under strength.
Are the locals cooperating?
The people of Backwater Station are known to be anti-Dominion, but they lack weapons and organization.
Halk durumdan memnun değil ancak organize değiller ve silahları yok.
If I can take that headquarters away from Mengsk, it'll cripple them on this planet. Prep my ship.
Gemimi hazırla dedi Raynor. Evet, Özgürlük Günü görevimize başlıyoruz. Şu anda yükleniyor. Bakalım nasıl olacak. Ünite seçmek için sol tıkla, e, hareket ettirmek için sağ tıkla. Tam o kadarını biliyoruz. O kadar da salak değilim. Gerçi bunun salaklıkla alakası yok. O kadar da cahil değilim diyeyim yani. Warcraft, e, Starcraft bire oynadım en azından. Campaign'ini oynamasam da. E, normal modda oynadım. Yükleme süresi kesinlikle beklediğimden uzun şu anda. Evet. Başlayalım. Herhalde gemide biz varız. Gemi hazırla demiştik.
All right, boys. Let's show the locals they don't need to fear the Dominion.
Tam çocuklar, Dominion'dan korkmaları gerekmediğini gösterelim onlara dedi Raynor. Siyah olan Raynor, maviler normal Marine'ler diye düşünüyorum. Evet, doğru düşünüyorum.
You gonna give me orders?
Break it down.
Gidelim.
Commander, there are tutorial videos awaiting your review.
İzlemeniz beklenen ee, tutorial videoları var dedi.
Man up. Keep your intervals wide, your eyes open, and your asses covered. Let's move. Time to man up.
Gözleriniz açık, arkanıza dikkat edin dedi.
Raiders roll. Sounds like a plan.
Evet, şu an Heroes of the Storm repliklerinden tanıyorum. Ne diyorsun? Sen kimsin? Selam.
What's up? What's the plan? Time to man up. You can count on me.
Ee, itaat etmek güvenliktir.
Sounds like a plan.
Slogana gel. Slogana gel.
Raiders roll.
Raynor hayatta kalmalı. Ee, bölgeyi yok et diyor.
Count on me.
Dalalım şunlara.
Raynor.
Kill him!
Okey.
Time to man up. Sounds like a plan. Time to man up.
Ee, komşularınızı yakından izleyin.
You can count on me.
Evet, bayağı bir diktatörlük var sanırım.
Watch on your neighbors. Dissent will only slow our progress.
Commander, destroying the Dominion holoboards will help incite rebellion against the Dominion.
Ee, hologramları yok etmek e, isyanı güçlendirmemizi sağlayacaktır diyor.
Tell me, give us some pep. Getting mighty tired of In mech space. Blast it.
Güzel.
Sounds like a plan. Raiders roll.
Mengsk yalan söylüyor diyor.
You can count on me.
Şey işte o itaat etmek güvenliktir yazısının üstüne yazmışlar.
Time to... What is everyone?
Güzel.
Raiders roll.
Hey Mengsk. Oh selam.
Kick ass. Time to man up.
Dominion sizi e, güvende tutar.
Sounds like a plan. Our neighbors. My family. Roll. You, this is starting to look ugly.
Bu çirkinleşmeye başladı.
Raiders roll.
Çirkin görünmeye başladı.
Sounds like a plan.
Checkpoint'e ulaştık.
Commander, a large Dominion force is gathering in the center of Badwater.
Okey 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 okey.
Then it's time to call in that special delivery we talked about.
Özel e, oo tamam tamam.
Raiders roll.
İnsan bir haber verir.
Give 'em some hell.
İnsan bir haber verir.
Charging. What's the plan?
Biraz ünite kaybettik sanırım. Seninleyiz Raynor dedi. Aynen aynen. Aynen. Kes lan.
Time to man up.
Burada bir konuşma bölgesindeyiz. Geçelim konuşalım ya. Gaza getirelim insanları, isyana getirelim.
Count on me. Time to man up. Sounds like a plan.
Evet şu an altı tane e, şey yok etmemiz gerekiyor.
Raiders roll.
Bölge yok etmemiz gerekiyor. Bir tane az can ünitemiz var. Arkada kalsın o.
Sell me.
Şunları geri çekelim.
Your freedoms must be protected.
Özgürlükleriniz korunmalıdır. Sanki insanları özgür yaşatıyorsun da pis diktatör. Güzel.
This is bad. Sounds like a plan.
Bu kötü dedi Raynor. üç tane daha patlatmamız gerekiyor hologram.
Count on me.
Güzel, bir tane daha bulduk.
Raiders roll. Kick ass.
Sizi kendinizden koruyoruz. Biraz abartılı olmuş şeyler. Aa,
You can count on me.
sloganlar umarım gerçekten herhangi bir hani bu, bu günleri görmeyiz yani.
Raiders roll. Sounds like a plan.
Umarım böyle günler görmeyiz.
Raiders roll.
İşler bu noktaya gelmez.
Time to man up.
Gerçek dünyada. Bir reklamı.
You can count on me.
Tamam şimdi bu taraftan geldik.
Raiders roll.
Ee, dolayısıyla buradan gitmenin anlamı yok.
Sounds like a plan. Time to man up.
Şuradan ilerleyeceğiz. Yanlış geldim, kusura bakmayın. Çok yaralı bir askerimiz var ya. Onun canını doldurmanın falan bir yolu varmış. Şu an herhangi bir e, opsiyonumuz yok.
What's up? Sounds like a plan.
Dümdüz dalmaktan başka yapabildiğimiz bir şey yok şu an için.
You can count on me.
Oyun ileride değişecek. Ben bu arada e, kafamla minimap'i kapatmışım arkadaşlar.
Raiders roll.
Onu düzeltiriz bir sonraki videoda.
There's the locals.
You'll all be given a meal when you reach the dig site.
My brother went off to the mine last week. He disappeared.
E, bölgeye ulaştığınızda hepinize yemek verilecek dedi. Kardeşim geçen madene gitti ve kayboldu dedi. Bir kaçağımız var.
They're shooting civilians! Move in!
Sivilleri vuruyorlar, saldırın dedi Raynor.
What's the plan? Time to man up.
Şerefsizler, gelin buraya.
Sounds like a plan.
Sizi bu kadar merhametli bir şekilde öldürdüğümüz için bize şükretmeniz lazım.
Time to man up. Charge.
Korkmayın gençler. Sak geçin arkaya, geçin arkaya.
You can count on me.
Geçin arkamıza. Allah Allah. Neyse sivilleri vurmuyor bu makine.
Mengsk has a lot to pay.
Haliyle öncelikle hedef biziz.
Thank you, Raynor.
We knew you wouldn't forget us.
There's more people still being held up ahead.
Teşekkürler Raynor, bizi unutmayacağını biliyorduk. Hala tutulan insanlar var.
I'll see to them.
Onlara gideceğiz.
Sounds like a plan.
beş tane hologram yok ettik.
You can count on me.
Son bir tane kaldı. O da bu. Siz tamam.
Marshal Raynor. Been a while since we saw you around here.
Seni görmeyeli çok oldu.
We're with you, Raiders!
Neredeydin Raider'lar?
Time to man up.
Neredeydiniz Raider'lar?
You can count on me.
Yağmacılarmış bizim adımız.
Raider.
This is a restricted area. You insurgents are under arrest.
Burası ee, kapalı bir bölgedir, giremezsin.
We got your back, Raynor.
Ne atıyor lan? Molotof mu atıyorlar? Güzel.
Raiders roll.
Şu heykeli indirelim gençler. Önce şunu öldürelim tabii.
Kick ass.
Sen bir tek başına savaşıyorsun.
You can count on me.
Ne yürekli adammışsın sen de.
Time to man up.
O uçaklar, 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 uçaklar.
Give 'em some hell.
Hatta yere inen uçaklar. Atın molotofları gençler.
Sounds like a plan.
Şimdi sivilleri kontrol edemiyoruz. Sivil varileri.
Time to man up.
Bence şu heykeli yıkmak istiyorum her şeyden önce.
Raiders roll. Time to man up. Sounds like a plan.
Güzel.
I didn't think we could fight them, but we can.
Now you've got the weapons and the resources to do it.
Şimdi silahlarınız ve kaynaklarınız var.
Mengsk can only control you if you let him.
Artık savaşabilirsiniz. Ee, sizi kontrol etmelerine izin vermeyin gibi bir şey dedi sanırım. yirmi iki adet Dominion Marine'i öldürdük. Hepsini öldürmüşüz. altmış bir sivilden yalnızca elli altısını kurtarabilmişiz. Ee, bu sorun nereden kaynaklı bilmiyorum. Bir hani demek ki haritada açmadığımız bir nokta oldu. Maalesef altı Marine dostumuzu bu çetin savaş sırasında kaybettik. altı tane hologramın da icabına baktık arkadaşlar. Bu kim acaba? Ölmüş sevgilimiz mi? Kaçırılmış sevgilimiz mi? Sadece eski sevgilimiz mi? Marsara. Evet, Marsara kolonisi. Hoş mu şimdi? Ne pis bardak. Oo, Tychus geldi.
You know, for the most wanted man in the sector, you ain't that hard to find.
Bu sektördeki en aranan adama göre bulması o kadar zor değildi seni.
I had to see it for myself.
Kendim görmeliydim.
Little Jimmy Raynor, the people's hero.
Küçük Jimmy Raynor, insanların kahramanı.
Tychus Findlay.
Tychus Findlay. Evet, soyadını öğrenmiş olduk Tychus'un.
Nice suit.
Güzel kıyafet.
Pays to be prepared.
I heard they put you on ice. Life sentence. What? They give you time off for good behavior?
That's right, old buddy. I'm a model citizen now.
<laughs> So to what do I owe the pleasure?
Just a friendly business proposition. Do you even know what the Dominion are doing out here?
I'm guessing you're about to tell me.
Digging up alien artifacts, old buddy. Your boy Mengsk has gone crazy for 'em. But I got a contact that'll pay top dollar for every artifact we liberate from the Dominion.
I guess I can hardly pass that up now, can I, Tychus?
Partners, then. sixty forty.
seventy thirty. My way. <laughs> Feels like old times already.
Old times.
Okey. Ani çeviremedim çok fazla konuşma olduğu için. Ee, sana ömür boyu hapis cezası verdiler sanıyordum. Nasıl kurtuldun dedi. Evet, ilginç bir menümüz var. Ee, Tychus da işte e, kurtardığım her bölge için para alacağım tarzı bir şey söyledi. En son elli elli kırışırız noktasına geldiler. Özet olarak tıpkı eski zamanlardaki gibi dendi. Oyuna devam etmeden önce e, sizlerden yorumlarınızı istiyorum arkadaşlar. on sekiz dakika şimdilik hani bir ön video için yeterli. Hani tavsiyelerinizi alayım. Kamera nerede olsun, ses seviyeleri nasıl, nasıl oynayalım, simultane tercüme, e, tercüme mi yapalım yoksa yine diyaloglar bittikten sonra ben mi çevireyim, Türkçe altyazı falan arayayım mı? Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yakın zamanda görüşmek üzere arkadaşlar.